Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor? Woo! Arkadaşlar bugün çok tatlı bir videoyla karşınızdayım. 2025 yılı için ajanda aldım. Son 2-3 yıldır falan düzenli bir şekilde ajanda kullanıyorum ve genelde bullet journaling yapıyorum içine. Hani süslemeler, çıkartmalar, bilmem neler, böyle kenar süsleri falan. <laughs> Elit bir hobim olduğu için doğal olarak güzel ajandalara ihtiyacım oluyor. Dolayısıyla da bir ajanda aldım. Şimdi sizinle onu açacağız. Yanına bir tık bir şeyler daha aldım. Bakalım göreceğiz neler olduğunu. Let's go. Şimdi şöyle göstereyim öncelikle kargomuzu. Şeyimizi alalım. Tamam, çok güzelsin Ayça'cığım. Şöyle açmaya çalışıyoruz. Ön kısmını gösteremiyorum. Önde adres yazıyor. Kutuşkomuzu çıkaralım. Oo, oldukça da ağır. Bu ne la? Bir şey sanki ya. Şimdi açalım bakalım. Bu ne abicim, bütün şeyler dökülüyor. Bu ne kız? Aa, süsleme. Ben bunu bu arada Trendyol'da Matt Notebook'tan direkt kendi satıcısından aldım. Sitesinden almaktansa aracı bir firmadan almak daha güvenilir geliyor niyeyse. Çıkarıyorum. Çıkaramıyorum. Bir dakika. Bak yapışmış, bak görüyor musunuz mu? La havletül velatül. Kutusunu bay bay diyelim. Wow! Şimdi bu videonun sadece giriş kısmı olacak. Kısa olacak. Bir de 2025 yılını süslediğim falan filan kısımlarını da göstereceğim size. Yani yeni ajandamı kullanıma nasıl hazır hale getirdiğimi de göreceğiz beraber. Şöyle. Bu ne kız? Almadığım bir sürü şey var burada. Matt Notebook'u bu yüzden seviyorum. Sipariş verdiğinizde böyle küçük tatlı hediyeler koyuyor içine. Şimdi o hediyeleri de gördüm. Aşırı tatlı. Önce küçük hediyelerimizden başlayalım. Sonra ajandamı göstereceğim. Eski kartlardan kitap ayraçları yapıyorlarmış. Bakın okunuyor mu? Ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi şöyle tatlı bir ayraç. Şöyle yandan görüverin gari. Daha sonra iki tane de tatlı küçük notebook koymuşlar. Aşırı tatlı. Hemen gösteriyorum. Mühürlemişler herhalde. O yüzden herhangi bir açılma kısmı yok. Şöyle yırtacağız. Choose to be your best you. Şöyle içi de çizgili sanırım. Evet. Ya çok tatlış bir hediye. Teşekkür ederim Matt Notebook. Keşke sponsorlu olsa. 200 abonem var. Neyin sponsoru sende? Abart. Nasıl manifestledim ama arkadaşlar. Açıl. Oha, alttan patlattım. Hediyemizdir yazmış bir de, bak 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 bak. Ya teşekkür. <laughs> Dream until it's your reality. Yani ne diyor? Manifestle diyor, manifestle. İstediğini manifestleyeceğim. Bu da çizgili mi? Bu da çizgili. Haydi.
Yani ben böyle notebooklar çok kullanmıyorum ama belki kullanmama vesile olabilir. Çok güzel dış şeyleri de aşırı tatlı. Hashtag reklam değildir bu arada. Tamamen kendi paramla alınmış itemlerdir bunlar. Daha sonra ekstra olarak şöyle bir şey aldım. Şöyle sticker book. Tahmin ettiğimden küçük geldi açıkçası. Niye böyle oldu? Ben buna mı 200 lira verdim AQ? Şöyle. Kaç tane sayfası var kız? Bak daha ben kendim görmeden size gösteriyorum. Değerinizi bilin arkadaşlar. Ya şöyle kameradan görüyorum şu an ben bunu. Herhalde güzeldir yani. Çok güzel şeyler gözüküyor. Oo, farklı farklı temalar var sanırım bakın. Bir pembiş tonlu vardı, bir şöyle vintage tonlu var. Güzel böyle farklı tonlamalar yapmaları. Burada sanırım yılbaşı mı kız bu? <gasps> Yılbaşı kısmısı var. Aralığı, ocağı falan ben bunlarla süslerim bu arada. Şöyle minnak tatlı dizayn edilmiş bir sticker book. 200 lira olunca ben biraz daha kalın bir şey zannetmiştim ama yine de güzel, kötü değil. Pahalı değil diğer çıkartmaları düşündüğümde. Şimdi asıl babaya geliyoruz. Şöyle keten, bakın uyumlu giyindim. Benimki biraz daha cırtlak bir yeşil ama olsun. Keten bir ajanda aldım arkadaşlar. Bak makas kullanmak istemiyorum. Bak. Püh. Nasıl şey gibi, pembe gibi çekirdek çitleyip yere attım. Ayça'nın komik olma çabaları. Evet. Şunun güzelliği kes. Bak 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 bak. Undated Planner. Şimdi öncelikle niye undated aldım? Çok basit. Süreli olanlarda belli bir konsepte sınırlamışlar ajandayı. Konsept dediğimde ne? Etrafı böyle süslüdür, işte bilmem ne. Senin süsleme yapabileceğin bir alan bırakmıyor içinde. Dolayısıyla süresiz ajandalarda tarihi de sen atıyorsun, ayı da sen seçiyorsun. İstersen Ocak'tan sonra Nisan'ı yap AQ. Hani böyle bir rahatlık sağlıyor süresiz ajanda. O yüzden süresiz ajanda tercih ettim. Geçen sene Matt Notebook kullandım yine. Eski puantiyeli olan bir ajandası. Onu zaten kullandığım için onun şeyini biliyorum. İç dizaynını. Bu sefer farklı bir dizayn istedim. İki farklı süresiz ajanda tipi daha vardı Matt Notebook'ta. İkisini karşılaştırdım. Bir tanesinde yine etrafı böyle çok desenli olan bir türü vardı. Onu ben kullanmak istemedim çünkü ben zaten etrafını süslüyorum ajandanın, hani öyle kullanmayı seviyorum. O yüzden ona bye bye dedim ve bunun da iç dizaynını sevdiğim için bundan aldım. Belki seneye farklı ajandalar da denerim bilmiyorum ama bu sene için yine Matt Notebook'u tercih ettim arkadaşlar. Şimdi sizinle içine bakalım. Şöyle Undated Planner abicim, gayet slay bir giriş. Aha bak direkt ilk aydan başlıyor. Ya bir de şeyi sevmiyorum ben süreli ajandalarda. Ön kısmına 30 saat yok, resmi tatil yok, işte 2025 takvimi bilmem ne, 105 tane bok bir sürü sayfa oluyor. O sayfalar benim kafamı karıştırıyor. Birazcık aşırı basit minimal gitmeyi sevdiğim için ajandada o kısımları zaten sevmiyorum ve genelde yırtıyorum. Çünkü bana ne? O yüzden o olmadan direkt aydan cart diye zart diye konuya girmesi çok güzel olmuş. Ben zaten buraya bakın Ocak'ta başlayacak mesela. Okunacak kitaplar var her ay. İzlenecek filmler, Gezilecek yerler. Şuraya da hedefleri koymuş. Buraya da önemli günleri koymuş. Gayet tatlı bir dizaynı var. Şuraya da ayı yazıyoruz. Ben genelde bir de kapak yapıyorum böyle ocak kapağı gibi. Ki eski ajandamın kapaklarında, aylık kapaklarını da göstereceğim size. Sonracığıma takvim kısmına girdiğimizde şöyle bir dizaynımız var. Çok böyle Canva'dan çıkmış gibi böyle minimal ve tatlı bir tasarım. Etrafını aşırı süsleyebileceğiniz bir şekilde bırakılmış. Şurada notlar kısmımız var. Şuraya sayıları, takvimdeki günleri yazıyoruz. Ve haftalık kısım. Haftalık kısımda güzel olan bir yer neresi? Ben normalde bir önceki ajandamda haftalık to do'yu şuraya yazıyordum. Ve oraya hani kendim yazıyordum. Orada bir alan yoktu. Kendim oraya yaratıyordum. Burada direkt kendisi ay ay buraları bakın noktalı gibi bir alan bırakmış. Haftalık to do'larımı artık buraya yazacağım. Ve şurada da günde ne kadar su içtiğinizi takip edebildiğiniz bir yer yapmış. Böyle küçük tatlı. Gerçekten çok hoş bir dizaynı var ve bakın etrafı bomboş, görüyor musunuz? Tam süslemeye uygun, bullet journaling yapmaya uygun bir tipi var. Çok severek aldım. Çok severek de kullanacağımı düşünüyorum. Şimdi ayları da gösterdim. Bir de şöyle son kısmı genelde. En son artık Aralık da bittikten sonra şöyle noktalı noktalı bir alanı var ve burada bayağı bir 20-30 sayfası var burada. Bu da en azından genel böyle yıllık notlarınız, yıllık bir şeylerin takibini yapmanız için bırakılan bir alan. Ben mesela bütçe takibimi oradan yapıyorum. Yazıyorum bütün ayları, ne harcadığımı bıdı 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 yazıp oradan takibini yapıyorum mesela. Çok güzel oluyor. Daha sonra ana ne var burada bak. En sonunda da şöyle cepli bir alan var. Görüyor musunuz? Ve arkada yine çıkartma. Oo, çok iyi. Şöyle toplam 2 sayfalık bir çıkartma mevcut. Göstereceğim şimdi. Şöyle arkasında da işte yine bir şeyler koymak için bir alan. Bir önceki ajandamda bu yoktu. Cepli kısım. Yani çok kullandın mı derseniz aşırı kullanmadım evet. Ama bir önceki ajandam değil, ondan önceki yani 23-24 akademik ajandası almıştı bana annem. Onu kullanıyordum ve onun arkasında yine böyle cep vardı. Bayağı güzel. Bir sonraki başladığım yani 24 yıl için kullandığım ajandada bu yoktu. Ben de o eski ajandadakini kesip ona geçirmiştim. Şimdi onu yapmama gerek olmayacak ve gerçekten çok böyle renkli renkli olmayan minnoş bir arka cep. Çok beğendim. Ajandamızın içinden çıkan çıkartmalarımız da bu şekilde. Çok güzel. Odaklıyor mu? Arkadaşlar ajanda alışverişim bu şekildeydi. Kapak fotisi çektirelim şöyle. Çektirelim. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir falan. <laughs> O zaman beğenenler beğeniyorum, abone bekliyorum. Gidiyorum o zaman. Hadi bye.